Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki iki bin iki öncesine göre dedi özgür bir medyamız var dedi. Sizce özgür müyüz?
Ha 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 ha. Lütfen yayınlayın.
Tabii ki de yayınlayacağım.
Ha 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 ha. Peki, peki ondan önceki geldiği, ondan önce olan e, siyasi liderlerin bu karikatür çizmeleri var idi. Ondan önceki gelen e,
Hiçbiri suç sayılmadı.
kesinlikle ve çiziliyordu. Örneğin bu Çarşı, Hürriyet Gazetesi'nin çıkarmış olduğu Çarşaf e, dergisi vardı. Orada Erbakan'ın, e, Ecevit'in ve şeylerin mayolu çizimleri vardır.
Süleyman Demirel'in.
Evet. Şimdi yapabiliyor muyuz? Özgürlük o zaman olur. Bakın, diktatör demek hiçbir zaman suç değil. Küçük bir e, oligarşinin elinde yönetilen bir ülkede e, diktatör e, dövizleri kaldırılan insanlar cezaevinde. Ne zaman e, bu suç oluyor? Önceki dönemi, şimdiki dönemi, eski Türkiye'yi özlüyoruz açıkçası.
Bu kanalın muhabiri beş gündür tutuklu, cezaevinde yatıyor. Sizce ne kadar özgürüz?
Çok. <laughs> Çok. Anlat.
Sadece gülerim diyorsunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Hoşça kalın.
Vallahi kendi daha iyi biliyor. Biz bir şey demeyelim ya. Yani bir şey dersek burada aynen gö- götürürler şeye.
Bu kanalın muhabiri beş gündür tutuklu cezaevinde. Sizce özgür müyüz?
Sanmıyorum, değildir. Evet. Fazla konuşmayalım çünkü bizi de alırlar götürürler oraya.
Bu kadar korkuyoruz diyorsunuz. Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki iki bin iki öncesine göre dedi özgür bir medyamız var dedi. Sizce özgür müyüz?
Özgür değiliz kızım. Sokağa çıkmaya korkuyoruz. Akşam çıkmaya korkuyoruz. Bizim çocukluğumuzda kapımız açık yatıyorduk gece. Gerçekten bak. Açıktı. Şimdi mümkün değil. Akşam çıkamıyoruz ki bir bıçaklılarla karşılaşırız. Hapçılarla karşılaşırız diye akşam çıkamıyoruz.
Medya olarak özgür müyüz?
Hayır, özgür değiliz. Özgür değiliz. Her şeyden kısıtlanıyoruz. Böyle konuşmaya bile korkuyoruz.
Bu kanalın muhabiri beş gündür tutuklu.
Evet, biliyorum. Seyrediyoruz o çocuğu biz. Çok da seviyorduk. Vallahi bırakılmasını isteriz. Hiç de bir kötü yorum yapmıyordu.
Bize destek olun lütfen.
Olalım, oluruz kızım, oluruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kolaylıklar versin.
Yani şu an biz de e, röportaj yaptığınıza göre özgürüz demek ki. Özgürsünüz yani. Biz röportaj yapabiliyorsunuz biz de şu an. Yapmanıza izin de verilmeyebilirdi yani. Oradan bakmak lazım.
Biz YouTube kanalıyız yalnız.
Öyle mi? Olsun, bir ara bir söylenti çıktı yine. Bu e, sokakta röportaj yapanlar da e, kaldıracak diye. O da kaldırılırsa özgür değiliz deriz.
Bu kanalın muhabiri beş gündür tutuklu.
Maalesef e, tanıyoruz kendisini. E, Arif'i tanıyoruz. E, yani çok üzücü.
Ama e, ne yapabiliriz, ne söyleyebiliriz? Yani sözün, sözlerin bittiği yerdeyiz, bir şey söyleyemiyoruz. Söylesek belki problem yaşarız. Yani,
Demek ki özgür değiliz, değil mi?
yani özgür... Vallahi halk karar versin. E, ama çok daha kötü yerlerde vardır. Ümitle yaşıyoruz ya. Ümitle. Size başarılar diliyorum. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Ne kadar Arif Kocabıyık burada halka halkla sesleniyordu. Bunlar bile yasak. Şimdi asıl soru şu anki Erdoğan'ın stratejisi. Doğuda, Güneydoğu'da konuştuğun zaman P K K sempatizanı, burada konuşulduğunda FETÖ sempatizanı. İki kelime. Erdoğan istifa. Herkesin bunu söylemesi gerekiyor.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Vallahi hiç özgür değiliz. Ee, biliyorsun ben emekliyim. Verdiği parayı başkanımıza vereceğim. Şöyle bir halkın içine bir karışsın. Ondan sonra görelim. Emekli maaşı yetiyor mu yetmiyor mu? Şimdi çok konuşacak şey var da biliyorsun her şeye e, hakaret yok tabii ki, saygı var.
Hakaret etmeden konuşalım.
Başkanımız ona ne söyleyebiliriz ama dediğim gibi e, söylenecek çok şey var. Hepsini Facebook'ta bütün şeylerde yasak uyguluyor. Yani anlatacağım çok şey vardı, anlatamıyorum.
Kanalımızın muhabiri de tutuklu şu anda beş gündür.
İşte sana bir tane bunlardan örneklerden biri işte sen ağzınla söylüyorsun zaten. Özgür değiliz, rahat değiliz. Yaşamak zor Türkiye'de.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Valla siyasetle ilgilenmiyoruz ya.
Siyaset değil, sadece basınla ilgili.
Ya aslında bilmiyorum yani ne düşün.
Gündem. Özgür müyüz?
Yani şu anda bakarsak özgür gibiyiz yani.
Kanalın muhabiri beş gündür tutuklu, özgür müyüz?
Ben siyasetle ilgilenmediğim için bilmiyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki iki bin öncesine, iki bin iki öncesine göre dedi daha özgür bir medya var ülkemizde dedi. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben özgürlük var biraz ya, çok değil yani yani çok sıkıntı yani vardır.
Özgür müyüz sizce?
Özgürüz, dolaşıyoruz baksan.
Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki iki bin iki öncesine göre dedi daha özgür bir medyamız var ülkemizde dedi. Siz ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ben ne düşüneceğim? Medyada yapılacak bir şey yok. Yani Tayyip ne dediyse odur. Yani ben ne diyeyim şimdi Tayyip'e?
Özgür müyüz sizce medya olarak?
Ben ben medya olarak özgür değilim ya. Medya da özgür değil bence.
Bu kanalın muhabiri de tutuklu şu anda biliyorsunuz beş gündür. Sizce özgür müyüz?
Ya özgür değil medya. Medyanın hakkı, özgür hakkını almamaları lazım elinden. Doğrudur yani. Ben medyaya destek veririm her zaman.
Biz de destekleyin o zaman.
Tabii destekleyeceğiz tabii. Medya, yani medyanın önünü kesmeye bir içki e, Tayyip baş, yani Tayyip'in değil yani hiçbir insanın hakkı yoktur. Kesilemez medya.
Gazeteciler içeride.
Ya ben ne diyeyim şimdi herkese, yani kimin ne, ne dediğini bilemiyorum.
Yani inşallah bir an önce kurtulurlar.
İnşallah.
İnşallah yani. Desteğimiz medyadan yana.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Vallahi pek benim şeyim yok ya. Yorumum yok.
Doğrudur ya. Doğrudur, özgürüz.
Ne açıdan özgürüz?
Ben bir şey söylemek istemiyorum.
Bu kanalın muhabiri beş gündür tutuklu.
Biliyorum. Biliyorum.
Özgür müyüz?
Özgürüz. Özgürüz. Ben yani e, kamuda çalıştım. Ne olduğunu biliyorum. O yüzden de konuşmak yani şey değilim. Tarafında değilim.
Teşekkür ederim.
Çünkü önüne geleni atıyorlar. Yani bu yaştan sonra giremem. <laughs> Girersem de çıkamam. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ya Arif'e desteklerimiz sonsuz tabii. Biz Arif'i destekliyoruz. Ee, biz yani kendi görüşümüz olarak Arif'in hakaret durumunun olmadığını zaten e, biliyoruz. Hemen hemen bütün programlarını, e, sokak röportajlarını izlediğim olarak, takip ettiğim biri olarak ortada bir hakaret yok. Bu konu tamamen bastırma konusu olduğu, psikolojik bir konu olduğu belli. Ama dediğim gibi şu an yani konuşan insanlar e, yüzde seksen.
Herkes korkuyor mu?
Ya şöyle, evet, korkuyu saldılar. İnsanlar şu yüzden korkuyor. İnsanlar cezaevine girmekten korkmuyor. İnsanlar biz içeri girersek arkamızda kalır kim bakacak korkusu var. Bize kim iş verir korkusu var. Ekmek kavgası var. Yani bu korku muhalefet korkusu değil, hükümet korkusu değil yani. Bu korku insanların eğer biz cezaevine girersek yani aç kalır mıyım?
Aç kalır mıyım?
Beni reklam eder mi? Bu korku var. Yani kimse hükümetten korkmuyor. Devlet biziz zaten. Hükümet devlet değildir. Hükümet gelip geçicidir. Bu ülkenin sahibi onlar değildir. Bu ülkenin sahipleri bu ülkenin vatandaşlarıdır. Konu burada tamamen bastırma. E, şu an içinde bulunduğumuz durum çok kötü bir durum. İnsanlar kıt kanaat ay sonunu getiriyor. Ekonomik sorunlar, özgürlük, insan hakları sorunları şu an had safhaya çıkmış durumda. Eğitim zaten yerlerde sürünüyor şu an. Ee, sosyal bir çürüme var. Gerçekten bu sosyal çürüme artık tabana yayılmış bir durumda. Yani artık sekiz yaşındaki çocukların altına yayılmış durumda. Bu yüzden hükümet şu an bunu bastıramadığı için ne yapıyor? Konuşan herkesi şu an yapabileceği tek şey cezaevine atmak. Bunu her türlü yapabilir. Bunu şu anki konuşmamda da yapabilir. Yani içinden bir cümle seçer. Ee, zaten onların şu an avukatları, kendi için çalışan bir orduları var. Her konuşmayı, her kanalda, her Instagram'da, her sosyal medyada takip eden kendi avukatlarının da çalışanları var. Bir orduları var. Bu sosyal medya hesaplarını takip edip e, zaten bütün her şey ellerinde olduğu için hemen tak tak fotoğrafından bulup evinden alıp Paketliyorlar yani ama şunu söyleyeyim bak, cidden söyleyeyim. İnsanlar cezaevine girmekten asla korkmuyor. Asla çekinmiyor. Sorun içeriye girmek değil.
Biz de korkmuyoruz.
Sorun içeriye girdikten sonrası. Ben evliyim, örnek veriyorum. Benim çocuğum var. Bir aileme bakmak zorundayım.
Ama çocuklarım ne yapar, eşim ne yapar diye düşünüyorsunuz.
Sorun işte sorun buradaki sorun bu. Evet, insan hakları, insan özgürlükleri konusunda özellikle kadınların ee, yine dediğim gibi ülkede çok büyük sorunlar var.
Ne yapılmalı sizce?
Aa, yani, ya benim önerim benim önerim tabii insanların ne yapılmalı derken yapılacak çok şey var. Yani her şey yapılabilir ama dediğim gibi ilk önce ee, sen sandık geldiği zaman bu ülkede güzel bir seçimle hükümetin değişmesi, işte arkadan gelen seçilecek insanın da artık ülkeyi daha ileriye diyeyim. E, temennimiz bu artık, nasıl söyleyeyim yani denilecek çok şey var da işte söyleyemiyoruz. Ama dediğim gibi şunu da söylüyorum. Kendim, herkes her şeyi çok iyi biliyor. Hani biz konuşuyoruz ya, şöyle olsun, böyle olsun, böyle olursa daha iyi olsun. Bunu onlar da daha iyi biliyor ama yapamıyor. Yani yapsalardı yapardı. Şimdi enflasyonu Sayın Cumhurbaşkanımız diyor ki son on senedir düşüreceğiz diyor yani. Bütün videolarında sosyal medyada izleyin. Sayın Cumhurbaşkanı bu enflasyonu sıfıra indireceğim dedi. Başardı mı? Başaramadı. Ne oldu? Tam tersi oldu. Enflasyon sebep, faiz sonuç dendi. Enflasyon şu an TÜİK'in açıkladığı rakam yüzde kırk. Bizim hissettiğimiz yüzde belki beş yüz. Bunu Cumhurbaşkanı başaramadı. Bunu kendi kurduğu kadro başaramadı. Sebebini söyleyeyim. yirmi beş tane bakan değişti. yirmi beşi de bunu yapamadı. Çünkü se- sebebini söyleyeyim. Bakanlarımız şu an kendileri kukla. Yani üstteki ne derse alttaki aynısı yapıyor. Yani kendi fevri olarak görüşlerini e, masaya yatıramadığı için onlar da başaramadı. Milli eğitime gelelim. O da aynı. Eğitim gittikçe çürüdü. Ekonomi desen geldiği yer belli. E, sağlık desen sağlık belli. Kendim hastanelerle uğraşıyorum. En düşük randevu üç ay gel, beş ay gel. E, onun harici daha ne kaldı yani? Kalan emniyet zaten şu an tamamen siyasi bir noktaya geldi. Ya, yargıda kimse güvenmiyor. Ya ülkede bitmeyen tek hiçbir şey yok. Her şey bitti yani. Kültür desen zaten kültür de kalmadı şu an geldiğimiz noktada. Nasıl düzelir?
Ama emniyet olarak çok iyi çalışıyoruz.
Ya emniyet evet kendi işini dört dörtlük yapıyor ama hani derler ya emir demiri keser. Bu konuda şuna da anla saygı duymak lazım.
Emniyet gerçekten baskı altında olduğuna ben inanıyorum. Niye? Bir emir. Emrini verilen emri hükmü yerine getirmek zorunda olduğunu düşünüyorum. Kendi fevri davransa belki yapmaz. Ama yapacak bir şey yok yani. Bir yerden bir sonuç çıkıyor. Diyorlar ki işte Arif'i alın. Arif'i aldılar. Örnek veriyorum. Ya Arif'i çok iyi tanıdığım için yani kendiyle görüştüğüm için böyle görüşü olarak falan. Daha önceki şeylerini takip ettiğim için tamamen bir siyasi olay olduğunu düşünüyoruz. Zaten öyle ama dediğim gibi e, Arif gibi şu an içeride binlerce insan var. Hani bir iki tane değil ki. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Düşünün yani Ekrem İmamoğlu'nun izlerini silmeye çalışıyorlar. Sosyal medya hesaplarını her şeyi sildiler. Adamı tarih yapmaya çalışıyorlar şu an. Geldiğimiz noktada on altı milyon İstanbul'da oy vermiş. Ki biz onların yanında ne nasıl bir şey kalırız yani. Siz bir düşünün yani. Devede kulak bile kalmayız. Tüy mü kalırız? O yüzden şu an bekleyeceğiz. Durum nasıl düzelir? Artık seçimden seçime, seçime bekleyeceğiz yani. Bu durum bence sanmıyorum. Şu an için yapabilecek bir şey yok. Evet, ülkede kanser olmuş şeyler var. Ee, ama dediğim gibi bunu da biz kendi elimizle diyeyim. Hani biz kendim için demiyorum ama bu ülkenin yüzde elli bir kısmı buna evet dedi. Belki pişmanlar, belki değiller. Bunu da dediğimiz gibi önümüzdeki ilk seçimde artık göreceğiz. İnsanlar nasıl pişmanlık içinde, doğru mu, yanlış mı? Yapacağımız bir şey yok. Ama dediğim gibi ortalık yangın yeri. Şurada insanların yüzüne bakın. Yüzü gülen kimse yok. Turistler hariç. Gençler de lay lay lom geziyor yani. Ama o dediğim gibi evi, barkı, düzeni, ailesi olup da özellikle Antalya gibi bir şehirde kimse şu an ne geçiniyor, ne kirasını ödeyebiliyor. Zaten sezonda çok zor.
Şartlar çok zor.
Şartlar felaket. Ha bunları onlar biliyor mu? Evet, bu ülkeyi yönetenler bunları biliyor. Çok iyi biliyorlar ama bir şey yapamadıkları için emeklileri saymıyorum. Emekliler artık bu saatten sonra yapacağımız tek şey Fatiha mı diyelim artık. Arkalarından ne okuyacağız? Adamlar zaten bitti, bitirdiler. on dört milyarın hiçbir alım gücü kalmadı. O konuya hiç girmeyelim bence. Dediğim gibi yani işimiz zor ama dediğim gibi Arif'e özgürlük diyoruz. Arif'in durumunda olan herkes için özgürlük. İnsan onuruna yakışır gibi, yakışır şartlarda adaletin sağlanmasını işte Ümit, Ümit, Ümit Özdağ da içeride bu konuda. O yüzden demek istediğim güzel, özgürlükçü, insan haklarına yakışır bir ülke istiyoruz. Eğitimin e, ön safhada olduğu bir ülke istiyoruz. Yani eğitime verilecek kalitenin bence e, birinci sırada olmasını istiyorum. Yani ben kendi deyimce bu ülkede eğitim e, nirvana'ya çıkması lazım yani. Ülkenin bütün maddi kaynakları bence gençlere, eğitime harcanmalı.
Hani biz de geldik gidiyoruz ama dediğimiz gibi şu an eğitimimiz çok kötü. Bu her şeye yansıyor. Suça da yansıyor, kültürümüze yansıyor, sosyal çürümeye de yansıyor. Eğer böyle gidersek modern modern görünümlü bir ülke olabiliriz ama dediğim gibi Güney Amerika ülkesinden bir farkımız kalmayacak. Bir Kolombiya'ya dönecek herhalde bu ülke yani. Bunu rica ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık.
Arif'i seviyoruz. İnşallah Arif'e de bir an önce
Arif abi için adalet gerçekten bu ülkede adalet, adalet diye bir şey yok. Yani kim gerçekleri konuşuyorsa direkt alıyorsunuz abi. Hani ben de şimdi çok konuşmak isterim de şimdi işimde gücümdeyim. Kolay gelsin. Arif abiye selamlar. Sizi çok seviyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bence özgür. Yani hani iyi yani ek- ekonomi iyi bana göre.
Ne açıdan özgürüz? Sen ne iş yapıyorsun?
Ben havalimanında çalışıyorum ama bana göre iyi o. kırk beş lira maaş alıyorum bir gün. Hani yani bir gün kim gelirse gelsin bu ülkeyi düzeltemez. Böyle bir gerçek var yani. Hani yapacak bir şey yok. Kötü. Kötü orası da var ama
Düzelmeli miyiz? Yani kötü yüzde mi düzelmeliyiz?
daha kötüye gitmemeliyiz. Daha kötüye gitmezse ekonomi iyi. Kötü ama yapacak bir şey yok yani, ne yapabiliriz?
kırk beş bin lira sana yetiyor mu?
Yetiyor, Allah bereket versin, ne yapayım?
Evli misin?
Yok.
Evli olsaydın, kiran olsaydı, çocukların olsaydı, okula gitseydi sence yeter miydi?
O zaman düşünürdüm onu tabii. Ama şu anda iyiyim ben. Bilmiyorum. <laughs> Bence iyi ekonomi değil mi? Süper. Bana iyi arkadaşlar. Bugününüzde şükür.
Teşekkür ederiz, sağ olasın.